Hocam merhaba. Özellikle sosyal medyada burçların hayatımızda birçok yönü etkilediğine dair yazılar, paylaşımlar fazlaca karşımıza çıkıyor. Bize sorular da geliyor tabii. Burçlarımızın cinsel yaşamımızla bağlantısı var mıdır? Bu soruyu tabii bir cinsel terapist olarak size sorup sormama konusunda tereddütlüydüm ama biraz da böyle popüler bir konu, isterseniz konuşalım. Burçların cinsel yaşamımıza bir etkisi var mıdır?
Şimdi astroloji bir bilim midir? Hala tartışmalı. Çünkü gerçekten haritalar çıkarıyorlar ve insanlara çok farklı doğum tarihlerine göre, doğum günlerine göre çok farklı tavsiyelerde bulunuyorlar. Ve bu tavsiyelerin bir kısmı da doğru çıkıyor. Yani burada şöyle bir şey var. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Yani bir insan ikizler burcu için mesela iki karakterlidir derseniz sürekli. İkizler burcunun olduğu ayda doğmuş biri kendisini ikizler burcu olarak adlandırıp ya bende iki kişilik var deyip içinde ikinci bir kişiliği de ön plana çıkarıyor olabilir mi? Koç burcu için mesela çok fazla böyle liderdir denilince ben Koç burcum lider olmalıyım diye bir inanç mı doluşuyor? Bunlara bakmak lazım. Ama benim bildiğim şu var. İnsanlar burçlara inanmak istiyor. Böyle bir ihtiyaçları var. Çünkü bazen içinden çıkamadıkları durum oluyor. Bazen merak ettikleri durum oluyor. Bazen geleceği belirlemek istiyorlar. Bazen kendilerini farklı tanımlamak istiyorlar. Bu bir ihtiyaç. Ha doğru mudur, yanlış mıdır, bilimsel midir, değil midir? Ben buna çok kafa yormadım. Ve buradan da bir şey söylemek için kendimi çok donanımlı da hissetmiyorum burçlar konusunda. Ama bildiğim tek bir şey var, böyle bir ihtiyaç var. Mesela burçlar gibi fallar da bir ihtiyaç. Yani insanlar her gün bir falcıya gidiyor, ondan bir fikir alıyor. O falcının söylediklerine göre hayatına yön verenler var. Hatta bir zamanlar bazı bakanların, milletvekillerinin falcılardan çıkmadıklarına dair gazete haberleri de vardı. Yani üniversite hocası da olabiliyor, sokaktaki bir insan da olabiliyor. Yani bizim insanımız, hatta dünyadaki bütün insanlar burçlar ve fallar konusunda ne yapıyorlar? Bir ihtiyaç içindeler. Ha bu ihtiyacı cinselliğe yansımaları var mı? Var. Bununla ilgili kitaplar var mı? Var. Ben de merak ettim, karıştırdım. Mesela bazı burçların bazı burçlarla çok daha uyumlu seks yapabileceklerine dair yazılar var. Ve ben bu yazılardan yola çıkarak geçmişe yönelik hasta kayıtlarıma da baktım. Yani mesela uyumlu iki burcu ait insanlar var mı diye verilerimi incelediğim zaman evet var. Ama bana cinsel ilişki problemiyle gelmişler. Yani bunları niye söylüyorum? Bu inanırsanız gerçek ama inanmazsanız sizin için çok önemsiz bir veriye dönüşebiliyor. Ama ne olursa olsun ben bunun ardındaki niyete bakıyorum. Fallara da, burçlara da inananların ardındaki niyet ne?
İnsanlar daha güzel bir ilişki, daha mutlu bir yaşam, daha keyifli bir cinsellik istiyor. Ben o niyete bakıyorum. O nedenle bana böyle bir soru geldiği zaman çiftlerimden niyetinize bir bakalım diyorum. Ve gerçekten bu niyet varsa, niyet burcunuz uyumluysa diyorum, hiçbir sorun çıkmaz diyorum.
Niyet burcu çok güzel oldu burada. Niyetinizin burcu neyse aslında uyum burcunuz da bu oluyor. Tabii ki burada özellikle bir ilişkiye başlarken insanlar, tabii ki birçok kişi burcuna bakıyor ya da cinsel uyumu yakalayıp yakalayamayacağına bakıyor. Bazen bunu gerçekten çok fazla benimseyerek o ilişkiyi sonlandırabiliyor. Bunu bir terapist olarak nasıl değerlendirirsiniz? İnsanlar sırf burcuna bakarak, bunu yorumlayarak bir ilişkide bir şeyleri kesin ve katı olarak öngörmeli mi?
Dediğim gibi niyet çok önemli. Ama bazen niyetimizin üstüne çıkan durumlar oluşuyor. Yani burçlar bizim hayatımızı, fallar bizim hayatımızı yönetmeye başladığı zaman özgür iradeden bahsedemiyoruz. Çünkü insanların bir özgür iradesi var. Ve insanlar hayatlarında yaptıkları bütün seçimlerden sorumlular. Bütün davranışlardan sorumlular. Bütün ifade ediş şekillerinden sorumlular. Ve biz ne yapıyoruz? Bu sorumluluğu reddedebiliyoruz. Ve bu ciddi anlamda bir problemdir. Çünkü fallara göre iş yapan, fallara göre evliliğini sürdüren, fallara göre boşanan insanlar var bu ülkede. Ve ben bunu doğru kabul etmiyorum. Çünkü benim hayatım, benim yaşamım, benim seçimim. Doğru olanı bu. Ama dediğim gibi kendine güvenmeyen, kendini yeterli bulmayan, güçlü değersizlik inancı olan insanlar, bir ötekine sığınma, bir ötekinin ağzından çıkan cümlelerle hayatına yön vermek isteyen insanlar var. O insanlara benim tek tavsiyem bu bir problemdir, bunu kabul edin. Bu problemi kabul etmenize rağmen çözemiyorsanız da bir profesyonelden yardım alın. Ama burçlar ya da fallar hayatınıza yön veriyorsa ciddi anlamda kendinize bir sorununuz var. Olaya böyle bakın diyorum.
Burada biraz daha masum bakacak olursak belli burçların belli özellikleri olduğuna dair aslında bir takım standart bilgiler var. Örneğin başaklar çok derli topludur. Ben de bir başak olarak aslında pek derli toplu olduğumu söyleyemem. İşte oğlak burçları çok çalışkandır, koç burçları liderdir gibi aslında bazı burçlara yönelik atfedilen bazı özellikler var. Biz bunu burçlar özelinde değil, bütünüyle karakter yapısı özelinde şöyle bir değerlendirecek olursak, birbiriyle uyumlu diyebileceğimiz karakter yapıları nelerdir cinsel yaşamda ya da uyumsuz diyebileceğimiz mizaç yapıları nelerdir?
Öncelikle uyumlu dediğimiz karakter yapısı şu: tutkulu ve romantik bir adam, cilveli ve işveli bir kadın.
Hangi burç olduğu önemli değil.
Hangi burç olduğu önemli değil. Bu bence çok uyumludur. Çünkü kadınlar erkeğe erotizm sundukça, cilveli ve işveli oldukça o erkek o kadına bağlanıyor.
Bir erkek tutkulu ve romantik oldukça bir kadın o erkeğe bağlanıyor. En büyük uyum ve çekim romantizm ve erotizmdir. Bence iki tür burç var. Romantizm burcu, erotizm burcu. Romantizm burcu erkekte, erotizm burcu kadında olduğu sürece çok uyumlular. Ama bunun dışındaki her şey bence uyumsuz.
Hocam biz burada tabii ki bilimsel bir çerçevede yayın yapıyoruz ama burçlar konusu üzerinden gideceğiz. Burçlarda bahsettiğimiz özellikle işte Merkür retro yaptı, hayatımızda birçok şey etkilendi. Ya da işte belli bir burç hayatının bu döneminde şöyle bir negatif etkiye maruz kaldı gibi ifadeler var. Biz bunu burçlarda değil, hayatın içerisinde bazı yaşam krizleri ya da bir takım iniş çıkışlarla nasıl entegre edebiliriz? Neler cinsel hayatımızı sekteye uğratabilir?
Öncelikle demin ki bahsettiğim gibi romantizm retro yaparsa ilişki parçalanabilir. Erotizm retro yaparsa ilişki parçalanabilir. Erkek kadına sadece cinsellik amaçlı dokunursa ilişki mahvolabilir. Kadın ben anne oldum, artık çocuklarımla ilgilenmeliyim diye düşünmeye başlarsa ilişki mahvolabilir. Kadın ben nasıl olsa evlendim, artık kendime bakmamalıyım. Erkeğim beni beğendi, artık benim kendimi süslenmeme gerek yok diye düşünmeye başlarsa ilişki retro yapabilir. Bunları niye söylüyorum? Aslında kadın erkek ilişkileri çok basit ve kadim dengeler üstüne kuruludur. Kadın güzel oldukça, işveli oldukça, cilveli oldukça, erkek romantik oldukça, değer verdikçe, partnerini dinledikçe ve anladıkça ve seks dışındaki temaslarını arttırır ve birlikte güzel vakit geçirirse o ilişki güzele doğru gidiyor. Ama bunlar eksilmeye başladığında bence ilişki retro yapıyor demektir. Ve bu retro bizi nereye götürür? Aldatmaya. Nereye götürür? Boşanmaya. Nereye götürür? Aile içi şiddete. Nereye götürür? Depresyona. Gördüğünüz gibi bu hataları yapan çiftlerin de aynı burçlarda ve fallarda söylenenler gibi bir durum yaşadığı ortadadır. Ama önemli olan, ben hep özgür iradeden tarafım. Ve insanlar özgür iradeleriyle ya bunları yapmayı seçerler ve mutlu olurlar ya da bunları yapmayı seçmezler ve mutsuz olurlar. Bir kırmızı hap, bir mavi hap. Seçim sizin diyorum.
Burada aslında Merkür retro yaptığında bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Fakat ilişkide bizden kaynaklı bir retro gerçekleştiğinde yapabileceğimiz şeyler var.
Kesinlikle. Ama biz ne diyoruz? Falcılara ya da astrologlara gitmeden önce öncelikle bu dediklerimizi bir düşünün. Önce bir evlilik terapistine gidin. Önce bir cinsel terapiste gidin. Önce bir bireysel psikoterapiye gidin. Çünkü bunlar bir bilim. Ama fal ya da astrolojinin demin söylediğim gibi bir bilim olmadığını söylüyoruz. Ha bununla ilgili o kadar çok genelleme yapıldı ki bu genellemeyle inanan çok insan var. Yani bugün astrolojiye, fallara inananlar diye bir parti kurulsa tek başına iktidar olur. Ama bu bilimsel olduğu anlamına gelmez. Çoğunluk her zaman doğruyu söylemez.
Söylemez.
Burçlardan bahsettik. Bir de yükselen kavramı var ve yükselen burcumuzun özelliklerini de belli bir yaştan sonra, yanılmıyorsam 30 yaşından sonra yaşıyoruz. Bunu aslında biz farklı bir şekilde yorumlayacak olursak insanlar ilişkilerde de belli bir evreden sonra farklılaşabilir mi? Ya da kadın ve erkeğin olgunlaştığı, daha büyüdüğü, farklı baktığı dönemler, yaşlarda var mıdır?
Tabii ki biz seksi üçe ayırıyoruz. Bronz, gümüş ve altın seks olarak. Mesela biz belki bronz seksle başladık. Zor bela gümüş sekse geçtik. Ama altın sekse geçtik mi o bizim yükselenimizdir. Ve bütün ilişkilerin yükseleni altın sekstir. Yani bir saat süren keyifli ve mutlu bir cinsel yaşamdır. O nedenle her ilişkinin, her cinselliğin bir yükseleni vardır. Ve bu yükseleni ortaya çıkartmak için emek gerekir. Çünkü sevgi neydi? Emekti. Altın seks neydi? Emeğin kralıydı.
Hocam burçlar açısından baktığımızda doğum saatimiz, yerimiz son derece önemli. Bu bütün hayatımızı etkiliyor. Peki ilişkide gerçekten önemli olan şeyler neler?
Evliliğin nasıl kurulduğu ve ne zaman evlendiğiniz çok önemli. Mesela gırtlağa kadar borçlu olduğunuz bir dönemde evleniyorsunuz. Evlilik bu borcun baskısı altında maalesef ne yapıyor? Kaosa dönüşüyor. Hala ailenizden kopamamışsınız, birey olamamışsınız. Hala babanızın, annenizin ağzına bakıyorsunuz. Her şeyi onlara soruyorsunuz. Bu koşullarda evleniyorsunuz. Evlilik mahvoluyor. Demek ki evlenmek için doğru zamanı, doğru saati seçmemiz gerekiyor. Doğru koşulları seçmemiz gerekiyor. Borcumuzun olmadığı, harcımızın olmadığı, kendimizi daha birey ve daha yetişkin hissettiğimiz ve evlilik öncesi partnerimizle vakit geçirdiğimiz, işte sözlülük, nişanlılık dönemlerini uzun tuttuğumuz ve bunun sonucunda doğru bir zamanda evlenmemiz gerekiyor. Mesela Covid zamanında evlenenler doğru bir iş yapmıyorlar. Evet, belli zorunluluklar var evlilikler için, onu anlayabiliyorum ama bu koşullarda evlendiğiniz zaman sorun çıkıyor. Ya da kışın evlendiğiniz zaman sorun çıkıyor düğün yapmak açısından. Yani evliliğin kuruluşu ve kuruluş içindeki değerler ve kendimizi evliliğe ait hissettiğimiz bir zamanlama bence çok daha önemli doğum saatimizden ve yükselenimizden.
Aslında iki farklı pencereden burçlar ve kendi hayatımızla ilgili sorumluluk almak gibi kavramlardan bahsettik ve bunları güzel bir şekilde örtüştürdüğümüzü düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur izleyenlerimiz için de.
Ama buradan dediğim gibi astrolojiye bir saygısızlık yaptıysak da affola.
Evet, sadece aslında burçların cinsellikle bağlantısı olup olmadığından yola çıkarak biz bunu farklı bir pencereden anlatmaya çalıştık. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz hocam.